Hepinize selam savaşları, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar çok kötü bir durumla karşı karşıya geldim az önce. Bilgisayarı temizliyordum. Bilgisayarı temizlerken O B S'i sildim. Yanlışlıkla O B S'i sildim. O B S'i silince maalesef bütün O B S ayarlarım gitti. Yayın ayarlarım, video ayarlarım, ses kalitem, rengi falan hepsi gitti arkadaşlar. Ulan bendeki de nasıl şans ya. Gerçekten bendeki de nasıl şans. Hayretler içindeyim ve son olarak da bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bilgisayarı temizlerken biliyorsunuz ki her şeyini temizlemek zorunda kalıyoruz. Maalesef ki bu videonun girişini silmişim.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı.
Değil mi? Şu an diyorsunuz ki senin Allah belanı vermeye mal diyorsunuz değil mi? Haklısınız arkadaşlar. Harbi malım. Gerçekten öyle. Allah'tan bu videoyu silmedim. <laughs> O biraz komik geldi. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar Y K S bitti. Ben Y K S öğrencisiydim. Allah'ıma çok şükürler bitti. Çok çalışmadım zaten. Bir şey de yapmadım ama sıkıntı yok. Elimizden gelen her şeyi yaptık. İnşallah güzel bir üniversiteye gideceğiz. <laughs> Yaptık bütün yıl ama neyse. Umarım sizin L G S'niz de güzel geçmiştir arkadaşlar, giren arkadaşlarımıza ve benimle beraber Y K S'ye giren arkadaşlarımıza. Umarım istediğiniz hedeflerinize ulaşırsınız. Neyse arkadaşlar, şimdi hazır mıyız bu karakterimizi taş gibi hatun yapmaya? Buluşmaya çıkacağız arkadaşlar bu hatunla beraber. Haydi bakalım, ilk önce hangisinden başlayalım? Klasik sandık kuponumuzdan bir başlayalım, neler verecek. Haydi bakalım arkadaşlar, sandığımızı açıyoruz. Bismillah diye başlıyoruz. Bakalım bize ne verecek? Baş verecek ama neyse, sıkıntı yok. Hadi be, be kankam bak bunu verme. Ben kostüm istiyorum canım. Hayda arkadaşlar, bu bana vermiyor yalnız. Kankam ayakkabı istemiyorum ben. Kokuşma ayakkabı istemiyorum ben. Lütfen farklı bir şey verir misin rica etsem? Beyler alo, beyler alo. Hayır, farklı bir şey. Hayda, millet açarken efsane şeyler çıkıyor. Ben açarken niye başka bir şeyler çıkıyor ben anlamıyorum. Şapka verdik kankam, farklı bir şey ver. Bak çok farklı. Güzelim canım benim, bak aşkım. Güzel bir şey ver. Yok, bu vermeyecek arkadaşlar. Bu vermeyecek. Bir daha bir daha bir daha sürekli. Bak bitti bitecek bak. Hadi biraz daha. Heh, tamam bunu verdin. Sen bunu bana vermese ben neler yapmayacağım var ya. Oo, şimdi ben heh, bunu bana verdin, ben kesin akşam rahat bir şekilde uyurum bak. Açıyoruz. Bir saniye canım benim. Yo, bunu verdiyse işte bu ya. Ya işte bu ya. Savaş kedi kafası. Yalnız güzelmiş ha. Bir şey söyleyeyim benim hatuna bir saniye. Bir saniye gönder gitsin ya. Bir saniye kanka. Benim hatuna yakışır bu ha. Bir saniye. Gel bebeğim. Nerede benim kasketim? Dur lan. Kasketim gel. Bir şey söyleyeyim mi? Üf be. Hatun musun be? Oo. Şimdi sana güzel bir kıyafet bulduk mu var ya, mükemmel bir şey olursun sen. Elimizde bir tane kalmış arkadaşlar. Bir taneden güzel bir şey, en azından bir tane patlattık. Ben de sonunda da patlatalım. Puh, Allah senin kahretmeye lan. Vallahi Allah senin kahretmeye. Neyse, elimizde daha var arkadaşlar. No problem, o şu altında şeylerimizi en sona saklayacağız. Bana güzel bir kostüm vermesi gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şeylerin vermesi gerekiyor. Şu şeyleri harcamayacağım. Sadece bunlardan devam edeceğiz. Bakalım bir seansımızda zaten bir şey çıktığı da yok. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Açıyoruz. Oo bak bu güzelmiş lan. Hoşuma gitti bak. Ama kullanmayacağız tabii ki de. Hadi bebeğim. Güzel bir şeyler vermeye devam edersen senin canını yerim. Güzel. Sıkıntı yok. Bu iyidir.
Hadi bebeğim biraz daha güzel bir şey verirsen canını yerim. Ama zannetmiyorum bize güzel bir şey vereceğini. Çünkü ben açıyorum bu sandıkları. Yani bana verme olasılığı bin üzerinden yüzde bir bile değil arkadaşlar. Hadi lan. Bak canım benim. Hadi bak. Sinirden ağlamak üzereyim canım benim bak. Güzel bir şey istedim ya bak. Güzel bir şey istedim. Sen bana vermiyorsun. Vallahi vermiyorsun. Hadi lan. Lan bir tane bir tane lan bir tane lan bir tane. Bir tane. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Allah'ım bu ne? Oğlum şakamatik misiniz bak gerçekten şakamatik falan mısınız arkadaşlar? Şimdi buradan bir şey alsak mı ya? Hmm. Buradan bir şey alsak mı? Alsak mı? Ne yapsak ki? Şuna hiç gerek yok. Ee, alayım ya. S yedi. Hmm. S altı. Oo, bak bu güzelmiş. Bunu al ya. Hadi alalım. Al şimdi kuşan tak bunu güzel. Haydi bakalım. Biraz alışveriş yapabiliriz aslında. Hmm. Alsak yok be, o kadar güzel değil ki. Ben beğenmiyorum. Oo bak bu da güzelmiş. Vay. Şu. Bak bu da şekili şukula. Şunları al abi. Dur yanlış aldım. Dur Allah para var zaten arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Elmas beş bir de rankım düştü benim. Biliyorsunuz ki ranklar silindi. O yüzden ben de pek kasamadım yine kasaya çalıştığımız için çalışmadık ama neyse. Bir şey olmaz, olur öyle şeyler. Haydi bakalım. Premium sandık kuponumuza geliyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zortu çekeceğimiz yer arkadaşlar burası. Zorlayacağımız yer. Hoş geldiniz. on üç tane var. Bir tane güzel bir şey verirse çok efsane bir şey olacak. Ama vermezse ben bu oyuna kafa atacağım. Vallahi kafa atacağım ve vermemeye başladı. Ben deliriyorum. Dediğimiz gibi hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmasınlar. Canınızı yerim. Hadi sizin için açıyorum bu sefer. Puh lan ulan. Sizin şansınız da çıkmıyor. Hayda hayda, ben nerede hata yapıyorum acaba arkadaşlar? Bak otuz sekiz tane sandık açıyoruz, tamam mı? Bir de güzel bir şey bir tane verdi. Vallahi bir tane verdi birader. Böyle olmaz ya. Vallahi böyle olmaz. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah aşkına bir tane güzel bir şey verirsen şurada dişimi kıracağım. Gerçekten şurada dişimi kıracağım. Hadi. Lan. Aa! Oğlum lan bir tane güzel bir şey. Allah'ını seviyorsan lan bir tane güzel bir kostüm ya. Ya rica ediyorum canım benim. Hadi. Hadi lan. Abi şaka gibiler ya. Bak millet bak gidip siz açın, tamam mı? Siz bak bu videoyu izledikten sonra gidin siz açın, bak size neler verecek. Çünkü bendeki şansı ben yok kanka, bak bana vere vere pantolon veriyor mesela. Oh mis gibi abi. Böyle tebrik ediyoruz abi. Vallahi tebrik ediyoruz. Hadi canım. Abi kostüm vermeyi unuttu galiba ya. Acaba verdi ben mi göremiyorum? Bir saniye canım benim. Verdi ben mi göremiyorum acaba arkadaşlar? Bakayım bir saniye. Yo harbi yok ha. Hayda zorlu çekeceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Canım benim bak güzel şeyler var ama olmuyor. Bak kostüm güzelmiş ha. Süper kahraman. Üf. Dur lan dur dur. Allah yanlış başka şey açıyorduk. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Zaten uca dök ki hesapta. Yine aynı şey birader. Hadi bak ben inanıyorum sonda verecek. Bak sonda verecek. Bu Kanka tam karakterimiz kız da bu ne birader yani. Bu ne? Abi hadi. Hadi aslanım. Puh, Allah senin belanı vermeye ya. Bende şans yok. Arkadaşlar bende sıfır şans. Gerçekten bende gram şans yok. Siz bunu ne kadar anlarsınız anlayın. Bende şu kadar bile şans yok. Gerçekten şurayı da inceleyelim. Bak burası çok güzel yalnız var ya. Üf. Şu kask, ay şunda var ya ne güzel olur ha. Üf, altın at gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Neyse arkadaşlar. Bugünün videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız eğer like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sadece kaskınız var. Çok güzel bir şey. Evet yani olan var olmayan var. Eğer sizin hesabınızda kutu açmamı istiyorsanız aç, yorumlar kısmına abi benim hesap benim hesapla da video çeker misin? Bende bayağı kutu var diyerek bana ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram açıklama kısmındaki Instagram ve Discord sunucumuzdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, как там, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.